Kartal'da hizmete giren Avrupa'nın en büyük taş tabanlı ekmek fabrikasının açılışında konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, ekmekteki sağlığa bir kez daha dikkati çekti. Şimdi telefon hattımızda Profesör Doktor Ahmet Maranki var. Sayın Maranki ile sağlıklı ekmeğin ne olduğunu, ekmeğin insan sağlığı açısından önemini konuşacağız. Sayın Maranki merhaba.
Merhabalar Ekin Hanım, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Az evvel Avrupa'nın en büyük taş tabanlı endüstriyel fırını ile ilgili haberimizi izledik. Biliyoruz ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi üretimlerini hijyenik koşullara uygun bir şekilde el değmeden gerçekleştiriyor. Ayrıca bu ekmeği de halka en uygun fiyatla sağlıklı koşullarda ulaştırıyor. Sizden bu konunun uzmanı olarak yapılan bu yeni yatırımlarla ilgili fikirlerinizi ve sağlıklı ekmek nasıl olmalı sorusunun cevabını almak istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben şu an Afyon Ballık'tayım. Burada bir arınma programındayız.
Hı hı.
Sağlıklı yaşamın programını yürütüyoruz ve bunun içinde de ekmek de var. Değerli başkanımı jenerikten dinledim. Çok sağ olsun Kadir Başkanım ülkeye, İstanbul'a büyük hizmetler götürüyor. Bunun da en başında bu halk ekmeğin yaptığı ve bilhassa bu taş tabanlı ekmek bizim için çok çok önemli. Neden önemli? Çünkü buğday toprakta yetişiyor.
Hı hı.
Toprağın da taşla uyumu çok önemli. Pişirme noktasında onun için ekmekle uyumunu belirtmek istiyorum birincisi. İkincisi biz beyaz unu tasvip etmiyoruz. Onun içinde biliyorsunuz onlarca madde var. Fakat şu anda halk ekmeğin ürettiği Sayın Bekaroğlu'yla da biz yakın temas halindeyiz. Fatih'teki, Edirne Kapı'daki tesiste çok önemli çalışmalarımız oldu. Onlarla, uzmanlarla istişarelerimiz oldu. Bilhassa altın ekmeğin, Akdeniz ekmeğinin ve daha çok farklı ekmeklerin İstanbul halkına sunulmasını destekliyoruz. Ancak beyaz ekmek değil, fazla tuzlu ekmek değil ama lifli ekmek, kepekli ekmeği öneriyoruz. Sağ olsun şu anda hükümetimiz de böyle bir karar aldı ve bu oranı düzeltti. Halk ekmeğin de bu konu üstünde durması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, peki hocam bir kişinin günlük ekmek tüketimi ne kadar olmalı, özellikle çocukların?
Bir kere ekmek tüketimini biz fazla olmasını istemiyoruz. Bugün beyaz ekmek maalesef yenildiği zaman tokluk verir gibi olsa da aksine içine konulan etken maddeler, emülgatörlerle, koruyucularla daha çok ekmek yemeyi geliştiriyor.
Hı hı.
Onun için biz kesinlikle beyaz ekmek yerine daha çok işte buğday ve değişken ekmeği öğreniyoruz. Bakın bir gün kepek ekmek, bir gün çavdar, bir gün yulaf, bir gün arpa, bir gün mısır, bir gün işte tahıl ekmeği yenebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu önemli. Ancak bunların içine Besin değeri yüksek olan bilhassa çocuklarımız için ben halk ekmeği tebrik ediyorum, altın ekmek için içine üzüm ve ceviz konulmasını.
Evet.
Ama bunun dışında daha yapılabilecek şu an bizim çalışmalarımız içinde çok farklı ekmek türleri var.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz size katkılarınızdan dolayı ve haberin...
Bir cümle daha eklemek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun.
Şimdi bir cümle daha eklemek istiyorum. Bu tuz oranı mutlaka bunun içinde, burada çok önemli bir konu. Ekmeğin zararlı olan sebebi sodyum klorürlü, yani işlenmiş tuz kullanması zararlı.
Evet.
Bunun içine mutlaka kaya tuzu, Himalaya tuzu konulması lazım ki 84 mineralli ekmekle insanlar olur. Tuzsuz yaşayamayız, deliririz. Tuz olmadan biz tuzuz, ekmeğe tuz konmalı.
Hı hı.
Bununla ilgili mutlaka bir çalışma yapılmalıdır diye düşünüyorum. Artı çocuklarımız için bir de ben büyükşehire yetkililere sesleniyorum buradan bu güzel çalışmaları yanında.
Hı hı.
Zencefilli ekmek, tarçınlı ekmek gibi ekmekler de yapılırsa ve bunun içine en önemlisi en güçlü antioksidan olan üzüm çekirdeği tozu katılırsa çocuklarımızın gelişimine katkı sağlanır.
Hı hı.
A vitamini, B kompleksi ve içindeki OPC etken maddesiyle hastalıkları engelleyeceği için sağlıklı nesillerin önü açılmış olur. Vazgeçilmek işi mutlaka tabi un kullanılmalı, kepek oranı arttırılmalı, tabi tuz oranı mutlaka arttırılmalı.
Hı hı.
İçinde tuzsuzu kabul etmiyorum. Büyükşehir testlerinde tuz kullanılmıyor ama mutlaka sodyum klorür demiyorum. 83'e atılmış tuzdur o. 84 mineralin.
Hı.
Himalaya tuzu dediğimiz 84 mineralli tuz ve üzüm çekirdeğiyle bu ekmekler desteklenirse çok büyük bir gelecek nesillere, genç kuşaklara hizmet edilmiş olur diye düşünüyorum. Bu çalışmalarını bu fabrikada yapılabileceğini de umuyorum. Bize düşen bir şey varsa da biz her zaman belediyemize yardımcı olduğu, hazır olduğumuzu bildirmek istiyorum.
Peki Sayın Maranki, size verdiğiniz bilgiler ve öneriler için çok teşekkür ediyoruz.